Selam jelibonlarım, kanalımıza hoş geldiniz. Belki kiminiz bu olayı duymuşsunuzdur ama duymayanlar için oldukça ilginç bir durum yaşandı. Ve şaka değil, gerçekten de oldu. Instagram'da en fazla takipçisi olan B T S'in fan hesaplarından B T S Jimin yedi nokta altı milyon takipçisi var ve B T S J-Hope altı nokta iki milyon takipçisi olan bu iki hesapta bir Türk tarafından ele geçirildi. Ve bakın sonrasında neler yaşandı. Hacker hesapların açıklama kısmına şahsi Instagram hesabını paylaştı. Üstüne ele geçirdiği bu hesaplardan kendi fotoğrafının altına perfect, best friend, wow falan diye yorumlar yazdı. Ayrıca Instagram hikayesinde de ele geçirdiği hesapları paylaşıp istediğimi yaparım dediğimde dalga geçmiyordum yazdı. İşin trajikomik tarafı ise bu milyon takipçili fan sayfalarını gerçek Jimin ve J-Hope'un olduğunu sananlar vardı. Ve bu yüzden de bu kişiye Jimin ve J-Hope yorum yaptı sandılar. Hacker'ın bu fotoğrafının altında abi B T S sana yorum yapmış, ben de çok seviyorum diyenler de vardı. Gel benim paylaşımıma da cevap yaz diyenler de. Hatta buradan Jimin'e evlenme teklifi edenler bile oldu. Olayın trajik tarafı ise nereli olduğu sorulunca Türk armiler Amerikalı veya Yunanistanlı diyerek bu rezaletin bizden çıkmadığını göstermeye çalıştılar. Bu olaylar sonunda hesabın gerçek sahipleri Instagram hesaplarını geri aldılar ve hikayelerinde yaşananlardan dolayı özür dilediler. Bir yanda her gün televizyon ekranlarında B T S kötüleniyor, bir taraftan da ünlü fan sayfaları Türk hackerların eline geçiyor. Ve bunların hepsi şaka değil, gerçekten yaşanıyor. Gülsem mi, ağlasam mı bilemedim. Sizlerin de görüş ve düşüncelerinizi merak ediyorum. Hepinizi morluyorum canlarım. B T S'te kalın, hoşça kalın.